Selam kankiler. Bugün iki tane malzeme ile hem cilt güzelliğimizi hem de diş güzelliğimizi nasıl yapıyoruz? Size onunla ilgili bilgi vermeye geldim. Birincisi yarım limon. Bir e, şeyin içine, kabın içine karbonatı ekliyorsunuz arkadaşlar. Limondan sıkıyorsunuz birazcık. Sonra bunu cildimize bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Efsane yakıyor ama bu neden yakıyor? Hem ciltteki e, sivilceleri falan kurutuyor. Siyah noktaları keza öyle. Sonra ım, ölü deriyi soyulmasında yardımcı oluyor. Yani sonuç olarak asit yapıyorsunuz yüzünüzde. Ama şey asit. Organik asit. Böyle iyice yapıyoruz.